Herkese merhabalar sevgili dostlarım, sevgili akrepler, yükselen akrepler, ay burcu akrep olan dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Videoma başlayacağım, falıma başlayacağım ama öncesinde biliyorsunuz ki bugün 10 Kasım Atatürk'ün, sevgili Atatürk'ün sadece bedenen aramızdan ayrılışının günü. Matemdeyiz tabii ki ama aynı zamanda açmış olduğu o güzel ışıklı yollarında peşindeyiz diyelim. Bugün ne kadar çok yanımızdan bedenen de ayrılsa da fikirleri fikirlerimiz olmuş, kendine hayranlıkla uyandırmış, tüm dünyanın saygı ile eğildiği bir insanı uğurladık, bir kişiyi uğurladık. Kocaman bir asker olmasına rağmen o yüreğiyle koskoca ülkeyi güzel hale sokmuş bir insandı bizim için ve biz de onu saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz. Açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğimize and içeriz diyoruz sevgili atam. Seni özlemle, saygıyla ve minnetle anıyoruz. İnşallah çocuklarımız da onun yolundan, izinden, bu güzel büyük insanların izlerinden giderler diyelim. Hadi bakalım başlayalım videomuza. Evet sevgili dostlarım, niyet ve dileklerinizi şöyle bir söylüyorsunuz ve ben de açılımımı yapmak istiyorum. Neyse halin çıksın falın diyelim sevgili akrepler. Hadi bakalım şöyle bir gözlemleyelim. Evet, nazar değmesin sizlere. Fatma'nın eliyle şöyle bir motifli tabii ki fincanımla bakmak istedim bugün. Hadi bakalım şöyle bir görün arkadaşlar. Bakın çok yoğun bir fal. Evet görüyorum. Şöyle başlayalım bakalım. Evet. Şöyle bir incelediğimde arkadaşlar bakın. Kuyruksuz bir köpek var, gördünüz mü? Kuyruksuz bir köpek ve ona taş fırlatıyorsunuz. Şimdi köpeğin kuyruğu olmayışı, kendi kuyruğunu ısırmış, yetmemiş bir de size doğru yönelmeye çalışmış. Yani kendi kendini batırmış bir insan, kendi kendini manipüle etmiş, belki kendi kendine sıkıntılar yaratmış, yetmemiş bir de sizde sıkıntı yaratmak için böyle sizin kapınıza doğru gelmiş. Yani burada zaten bitik bir insan var. Bir de sizi enerjinizi çekmeye, aşağıya çekmeye çalışan birileri var. Ama sizin elinizde öyle bir taş var ki bildiğiniz böyle fırlatıyorsunuz, kovalıyorsunuz. Tabii ki hayvan sevgisi bizde bir ayrıdır. Burada mecazi anlamda söylüyoruz. Hayvanlara bu şekilde davranmıyoruz tabii ki. Bu da dipnot olarak geçsin. Hayvanları sevelim, onlara sahip çıkalım.
Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir tekne görüyorum ki ama böyle öyle böyle değil. Yani bildiğiniz lüks bir tekneyi düşünün. Aynen o şekilde bir tekne var sevgili dostlarım. Tekne ne hikmetse karadan ilerliyor. Sanki şey gibi, Fatih Sultan Mehmet gibi gemileri karadan nasıl yürütmüş, böyle o savaşı güzellikle kazanmış, İstanbul'u bize kazandırmış. Aynı o şekilde siz de bir şeylerin kazanacağınızı gösteriyorsunuz. Geminin karadan yürütülmesi zorlukları başaracağınızı gösteriyor inşallah. Sizler de zorlukların üstesinden geleceksiniz. Bir de anahtar işiniz var arkadaşlar. Şimdi belki iskan alamıyor olabilirsiniz ya da işte devletle alakalı çözülecek işlerinizin çözülme işi olabilir. Ama bunlar çözülecek diyor. Zorluklar inşallah üstesinden gelecek. Belki de ev, araba almak istiyordunuz. Size zor geliyordu ama bunlar da inşallah üstesinden gelip halledeceğinizi gösteriyor. Eminim Akrep Burcu kafasına koyduğunu yapacaktır sevgili dostum. Bir de biriyle ağız ağza vermişsiniz arkadaşlar. Öyle bir konuşuyorsunuz ki yani böyle fısır fısır sanki kimse duymasın dermiş gibi. Şimdi bir mal paylaşımı ya da bir şeyler paylaşımı olacak. Belki para paylaşımı olacak burada. Birilerinin duymasını istemiyorsunuz. Aramızda gizli kalsın, biz bunu birlikte yapalım ama kimse duymasın dermişçesine şöyle bir birlikte bir konuşma sağladığınız, ağız ağza konuşma yaptığınız işler olabilir. Belki ortağınızla konuşma yapabilirsiniz. Belki aileler arası, bak ben sana para vereceğim de aman duymasın kimse, yerin kulağı vardır, işte kimse duymasın, ben sana vereyim, sen buna ihtiyacın olanını gör dermiş gibi bir para da verebilirsiniz. Böyle durumlarda olabilir diyelim. Arkadaşlar boğa böceği var. İsterseniz onu internetten bakabilirsiniz. Boğa böceği çok güçlü bir hayvandır. Kendisinin 100 katı üzerinde mi 20 katı yani tam hatırlamıyorum ama kendisinden kat kat fazla ağırlıkları taşıyabilen bir hayvan. Gerçekten küçük bir böcek gibi. Burada bunu görüyorum. Bir güç sergileme durumu olabilir. İnsanların arasında gücünüzü sergileyebilirsiniz. Gücünüzü gösterebilirsiniz. Belki maddi, belki manevi olarak ben güçlüyüm diyeceğiniz bir süre zarfında insanlara bunu net bir şekilde göstereceksiniz arkadaşlar. Bir güç temsil etme, güç gövdesi yapma gibi durumlar olabilir. Şu zamanlar başınız çok kalabalık olacak. Öncelikle onu söyleyeyim. Gelen gideniniz hatta fazla olabilir. Biraz yorgunluklar yaşayabilirsiniz sevgili dostlarım.
Evet. Şimdi arkadaşlar elinizde bir sırık var. Şimdi bu sırık normalde hani sırık atlamaları bilirsiniz. Önceden beden eğitimlerinde yapmaya çalışırlardı. Tabii şu an var mı bilmiyorum ama. Şimdi elinize sırığı tutmuşsunuz arkadaşlar. Böyle atlayacaksınız ama atlasam mı atlamasam mı gibi bir çelişki içerisindesiniz. Şimdi bir iş yapacaksınız ya da bir laf söyleyeceksiniz. Söylesem mi söylemesem mi ya da bu işi yapsam mı yapmasam mı? Şu an gözünüzde kestiremiyorsunuz durumu. O yüzden bir bekleyiş içerisindesiniz. Dur bir bekleyeyim de karşı tarafın bir atağa gelsin dermiş gibi böyle bir atak bekliyorsunuz arkadaşlar. Bir de bakın arkadaşlar şurada bakın karşınızda kanatlı bir hayvan var. Siz de buradasınız arkadaşlar. Bir topun üzerinde duruyorsunuz. Yani öyle bir şey ki topun üzerinde durmanız tehlikeli işler içerisinde olduğunuzu gösterir. Ya da birileri tehlikeli işler içindeyse onu kurtaracağınızı gösterir. Tehlikeli işler ne olabilir? Yanlış bir işe girmiş olabilir. Bir kişi kazanacağı yerde kaybedeceği çok fazla şey olabilir. Bir anda onu kurtarabilirsiniz. Ona destek olabilirsiniz. Belki yanlış şeylere düşmüştür. Yanlış bir evlilik, yanlış bir ne derler işte alkoldür, farklı kullanımlar içindedir. Onu kurtarmaya çalışabilirsiniz. İşte bu kanatlı kişi ya sizsiniz ya da bir başkası sizin düşmüş olduğunuz yanlış bir durumdan sizi tutup çıkarabilir. Böyle bir durum söz konusu olabilir sevgili dostlarım. Evet. Şimdi arkadaşlar iş hayatı içerisinde bazı zorluklar içerisinde olabilirsiniz. İş hayatında iki kişinin arasında kalmanız, iki kişinin yapmış olduğu durumlardan muzdarip olmuş olabilirsiniz. Üzerinize belli bir suçlamalar girmiş olabilir. Ama alnınızın akıyla bunu atlatacağınızı gösteriyor burada. İki kişi üzerinize oynamış olabilir. Bakın iş hayatınız hakkında söylüyorum bunu. İki kişi üzerinize oyun oynamış olabilir ama burada siz bu oyuna gelmeyeceğinizi gösteriyor. Akrebin kıvrak zekası zaten çok güzel bu şekilde üstünden gelebilecek durumda diyebilirim. Bir de arkadaşlar böyle birileri zehir zemberek öyle sözler söylemiş ki resmen kişinin boynuzları bile çıkmış. Bakın göstereyim sizlere. Bakın şurada gördünüz mü, şeytan gibi. Ağzından zehir zemberek laflar çıkıyor. Yani burada kişinin bu şekilde konuşması sadece kendini etkilemiş. Ağzından dökülen pis su resmen üzerine doğru gelmiş. Zehir zemberek söylediği şeyler kendisinin zararına olmuş. İnsanlar onu suçlamış. Siz yine alnınız ak bir şekilde çıktığınızı gösteriyor. Yani şu zamanlar içerisinde sevgili akrepler, insanlarla bakın çok uğraşıyorsunuz.
Aman dikkat edin, geri çekilin. Birileri bir şey söylemiş olabilir ama siz muhakkak geri çekilmeye çalışın. Laf söylememeye çalışın. Birilerinin ağzına laf vermemeye çalışın. En güzeli odur. Öyle olması doğrudur. O yüzden bunu dinleyin. Biliyorum çok zor sizin için ama bu şekilde yaparsak her şeyin üstesinden gelebileceğimize inanıyorum. Şimdi bir de tabağınıza bakacağım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz sizler için bir emek sarf ediyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak alma verme dengesini koruyarak bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Eğer ücretli bir şekilde destek olmak istiyorum derseniz aşağıda da teşekkürler butonu var. Oraya basarak dilediğiniz rakamı girebilir ve destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şöyle sizler için tabağıma da bakmak istiyorum. Bakalım tabakta neler söyleyecek. Daha hala dökülmedi ama dur bakalım. Dökülecek biraz. Tabii diğer şeylere benzemiyor alt tabanı. Diğer kahve fincanlarının tabanına benzemiyor biraz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, gördünüz, çok güzel şeyler görüyorum. Bakın. Aa, harika. Bakın şurayı göstermek istiyorum. Bakın burada iki kişi var normalde arkadaşlar. Birbirine sarılı iki insan, etrafında da iki tane Japon balığı var. Şimdi Japon balığı Japonya'da, Çin'de, yani Asya kültüründe normalde şans demektir ve öldürülmez. Kesinlikle öldürülmez. Yani o yüzden şansını kaybetmeye gelir. Ama burada etrafınızda iki tane Japon balığının dönmesi, ilişkinizde ya da size gelecek yeni bir ilişkide, aşk hayatında çok şanslı hissedeceğiniz bir zaman olacağını gösteriyor burada. Yani sevgili dostum, eğer evliysen evliliğinde kendini çok şanslı hissedeceğin bazı konular yaşayabilirsin ya da olaylar yaşayabilirsin. Eğer evli değilsen, sevgilin yoksa, partnerin yoksa bir insanın size doğru gelişi aşk hayatınızda sizi şanslı hissettirecek çok güzel bir ana tekabül edeceğini gösteriyor. Çok güzel, harika. İnşallah her zaman çok şanslı olursunuz sevgili dostlarım. Ve burada arkadaşlar böyle illüzyonu düşünün. Böyle bir ne derler onlara? İllüzyonist bir insanı düşünün arkadaşlar. Öyle bir illüzyon gösterisi yapar ki böyle puf diye bir şey böyle yok olur ya da işte orada dumanlar falan olurdu. Sihirbazlar yaparken böyle ellerinden duman çıkardı falan. Aynı burada bir duman gibi bir olay söz konusu ve elinizi tutmuşsunuz böyle Böyle puf dermiş gibi bir şeyleri yok ediyorsunuz. Yani arkadaşlar görmek istemiyorum, yapmak istemiyorum ya da olmasını istemediğiniz olayları bir anda böyle ortadan kaldırabilirsiniz. Bu güç sizde olduğunu görüyorum. Çünkü sevgili akrep burçları o kadar güçlüdür ki. Yani gerçekten bir şeyi oldurana kadar onun üzerinde eğilir ve yapmaya çalışır. Siz de burada gözünüzün görmek istemediğiniz şeyleri bir anda puf diye yok edeceksiniz. Bir de gülen bir yüz görüyorum. Hoşnut bir şekilde, yani gözler kapalı, sanki hayal içerisinde, kaşlar böyle havaya kalkmış bir şekilde, yani mutluluk sevinci üzerinizde ve küçük ufak bir gülümseme, tebessüm, hoş bir tebessüm var yüzünüzde arkadaşlar. Keyif alacağınız bir durum içerisinde olacaksınız. İki kişi size saldırmaya çalışmış ama bilek güreşi içerisinde olmuş. Bakın size de göstermek istiyorum burada. Burada iki kişinin bilek güreşi yapması arkadaşlar, işte kendilerinin yenileceğini, burada güreşin sizin kazanacağınızı ve kazancınızın karşısında yüzünüzde ufak bir tebessümün oluşu sizi çok mutlu edecek diyor burada. İnşallah düşman kendi kendine yiyor valla, yesin kudursun diyelim. Kendi hallerine kalsın, bu şekilde ilerlesin diyelim sevgili dostlarım. Şimdi bir de tarot kartlarıma bakmak istiyorum. Bakalım kartlarım bana neler söyleyecek, onlara da bir bakalım. Hadi bakalım kartlarımızda bakalım sizler için neler söyleyecek. Önce klasik kartlarımla bakmak istiyorum. Uzun zamandır klasik kartlarıma bakmamıştım. Şöyle bir bakalım neler geçecek, neler gelecek. Geleceğimizde neler olacak? Kartlar bize neler söyleyecek? Şimdi çok güzel kartlar çıkıyor arkadaşlar. Harika. Harika. Tam da Akrep Burcu'na yaraşır kartlar çıktı. Vallahi ne güzel de seçtim ha. Şöyle bakıyorum arkadaşlar, kaderimi yerinden oynatacağım diyeceğiniz bir durum söz konusu. Birileriyle ortak işler yapabilirsiniz. Yapılan bu ortak işlerde öyle güzel kalkınmalar yaşayacaksınız ki parasal konularda özellikle güzel kazançlar elde edeceğinizi gösteriyor. İşte kaderimi değiştireceğim dediğiniz anda şap diye değiştiriyorsunuz. Arkanızda güneşin olması, bir erkekten aldığınız bir destek size bereket sağlayacak diyor burada. Ya da arkanızda maddi değil de manevi olarak belki bir erkeğin gücünü sizlerde göstermesi, yani sizi güçlendirmesi daha doğrusu size bir şeylerin rahatlığına kavuşturabilir. Şimdi maddi manevi konularda bir destek görmek istiyorum diyebilirsiniz. Bu arada kartım ters çıktı. Bu çok iyi bir şey. Arkadaşlar şöyle bir bakıyorum. Evet.
Şunu da şöyle bir açalım. Harika. Şimdi normal şartlarda bu bir tablodur sevgili dostlarım. Şimdi bu tabloda aslına bakarsanız bize söylenmek isteyen şu ağaçta bulunan yılan, bakın elma ağacının da sarılı Adem ve Havva'yı temsil eder. Yasak elma. Yasak elmanın çıkışı. İşte burada aşk konularıyla alakalı bir anda ayrılıklar yaşayabilirsiniz. Bakın, güzel şeylerin yanında bazen olumsuz şeyler de elbette ki çıkabilir. Ve bana burada diyor ki bazen bir ayrılıklar yaşayabilirsiniz ama bu ayrılıklar sizin hayrınıza olacak. Çünkü bu ayrılıklarda siz o kadar çok düşünceli duruyordunuz ki hep veren taraf benim. Yani çok sürekli bir şeyler yapmaya çalışan, bir şeylerde destek vermeye çalışan ya da bir şeyler bazı konular hakkında devamlı çaba harcayan kişi bendim diyorsun sevgili dostum, ama bu ters çıktı kartım. Yani demek istediğim şu ki alamadığınız şeyler konusunda ayrılıklar yaşadığınızda bu ayrılık sizlere iyi geleceğini gösteriyor aslında. Çünkü yüreğinize su serpilmiş gibi bir durum söz konusu olacak. Yani evet, bir şeyler oldu, olumsuzluklar yaşadınız, ayrılıklar oldu. Daha sonrasında ne olacak sevgili dostlarım derseniz, siz bu yola zaten beyaz atınızı alıp çıkacaksınız. Kadın ya da erkek olsun fark etmez. Yeni bir ilişkiye yol açacaksınız ve bu ilişki size gerçekten çok iyi gelecek, emin olabilirsiniz. Ve aynen kartlarımda da bu şekilde bana kendini söylemiş olarak görünüyor. Peki hissi tercüman kartlarım aslında bana neler söylüyor? Ona da bir bakmak isterim sevgili dostlarım. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bak balık çıktı. Yani ne çeksem çekeyim balık çıkıyor. Japon balığı. Harika. Arkadaşlar kısmet, bolluk, bereket, bazen hızlı değişimler, maddi kazançlar ve rızkınızda artışlar görebilirsiniz. Çok güzel, çok şükür. Allah inşallah herkese maddi manevi güzellikler nasip etsin diyelim. Yavaş ağır giden işlerde bir süreç gerçekleşeceğini ve bu sürecin hızlı bir şekilde ilerleyeceğini görebilirsiniz. Ama aceleden de biraz kaçınmanız lazım. Çünkü bazen sabrınızın sınandığını düşünebilirsiniz. Hepimiz bu dünyadayız ve bir sınav vermek zorundayız. Belki de sizin sınavınız sabretmektir. Burada biraz sabretmeniz gerekiyor. Çünkü bazı şeyleri deneyimleyip öğrenmeniz lazım diyor sevgili dostlarım. Bir de masum ve saf, temiz insanlarla karşılaşabilirsiniz. Bundan sonraki zamanlar içerisinde gerçekten saf, temiz, güzel insanlarla karşılaşacaksınız. Bu da Allah demek ki sizlere gönlünüzün ekmeğini vereceğini gösteriyor. Güzel arkadaşlıklar, dostluklar içerisinde olacaksınız ama doğru zamanı beklemek durumundasınız. Bazen bazı şeyleri akışta bırakmak iyidir. Çünkü dümen aslında sizin elinizde diyor burada. Çok önemli bir şey. Çünkü siz arabanın koltuğunda Direksiyon başındasınız. Arabayı nereye sürerseniz oraya gidersiniz. O yüzden doğru bir biçimde kullanmak en iyisidir. Şeritten çıkmayın, dümdüz yolunuza devam edin. Sizin yolunuz doğru yol diyebilirim sevgili akrep burçları. Ve arkadaşlar bazı şeylerin bitişine, sonlarına gelebilirsiniz. Bu bir devrin kapanıp başka bir devrin açılmasını gösterir bizlere. Siz de bir devri kapatıyor, yeni bir devri inşallah açacaksınız. Enerjisel bir dönüşüm olacak çünkü. Yin yang teorisi var çünkü burada. Her iyiliğin içerisinde bir kötülük, her kötülüğün içerisinde bir iyilik vardır. Siz dönüşümlü olarak bir süreçte yeni enerjileri başlatacak. Belki kendinizi medite edeceksiniz. Belki daha sonrasında enerjisel istikrarlı giden durumlarda dengeyi tutturup güzel şeyleri yaşayacaksınız. Yani hayat size aslına bakarsanız bazı güzellikleri sunuyor. Yeter ki bakın, yeter ki siz görün. Siz ya da siz görmek isteyin. Peki ilişki kartlarımı açalım mı? Aşk hayatınızla alakalı biraz bir yorum yapalım bakalım. Şöyle ilişki kartlarımı sizler için açmak istiyorum sevgili dostlarım. Şöyle bir bakalım, bakalım, bakalım. Evet. Şimdi siz olun bu. Karşı taraf olsun. Şimdiki zaman olsun diyelim. Ne olacak ve sonucunun bizlere ne olduğu olsun. Şöyle bir kartlarımı açtım. Şimdi siz bu kişi hakkında sen bir risktin, bir gizemdin ve tanımadığım en keskin şeylerden bir tanesiydin. Hayatımda hiç karşılaşmadığım insanlardan bir tanesi olabilirsin diyorsunuz. Peki karşı taraf sizin için açıklanamaz eş zamanlıklarla işaretlenmiş bir karşılaşmada kozmik olarak bir araya getirildik. Aslında sizi gözünde çok bambaşka bir şey olarak görmüş yani kişi. Yani hayatımızda farklı şeyler vardı, farklı bir auran vardı senin diyor zaten Akrep Burcu'nun aurası olmazsa olmaz yani. Ve şimdiki zaman içerisinde sana olan özlemim hiç dinmiyor. Bu beni sürekli şaşırtıyor diyebilirsiniz. Birbirinizi özlüyorsunuz aslında. Özlüyor, birbirinize bağlılık içerisinde olduğunuzu görüyor. Peki ne olacak kısmına geldiğimizde bağlantımız ilahi olarak zamanlaşmıştır. Zamanı geldiğinde yanında olacağım. Bu yüzden sabırlı olup beni beklemen gerekiyor. Yani kişi bir gidiyor bir geliyor. Belki yüzükler çıkıyor, yüzükler tekrar takılıyor. Yani böyle bir gidip gelme ilişkide yani böyle ne derler, bu ilişki böyle biraz tuhaf olmuş. Yani gidip gelme, gidip gelme. Ne olacak bu şekilde? Yani bu ilişki bir başlasın bir bitsin ya da bir ara vereyim bir tekrar deveyim durumları olması biraz garip açıkçası. Peki sonucunda hiçbir şey tesadüfen olmaz. Evrenin her zaman bizi bir araya getirme planı vardır diyor. Yani şimdi kartımda burada ilişkinin ucu bucağında bir kesin net bir ilişki yok diyor.
Yani siz bu ilişkiden biraz müzdaripsiniz. Ne dedim size kartlarımda? Burada öyle bir ilişki var ki bunun bitişi size hayırlı gelecek demiştim. Yani burada demek ki devamlı bir şekilde sürtüşmeli yaşanan bir ilişki size problem yaratıyor olabilir. Yani aslında burada ilişkinin bitmesi size iyi geleceğini bu kartlarımda da, ilişki kartlarımda da göstermiş. Bakın farklı konuşmadım. Aa, o çıktı bu çıktı olmadı gerçekten. Kartlarım ne söylüyorsa hepsi de bir aynı cevabı verdi. Peki işaret kartıma geldiğimde cesaretlen diyor. Belki Akrep Burcu çok güçlüsün evet, ama bazen cesarete de ihtiyacın olabiliyor. Şimdi hepimiz evet güçlüyüz. Çok güçlü kendimizi sergiliyor olabiliriz. Ama içinizde öyle bir şey var ki bazen kendinizi güçsüz hissedebilirsiniz duygusal anlamda. Belki ağlamaya ihtiyacınız var. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olabilirsin. Sen bunların kölesi olmayacaksın sevgili akrep. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinmemen lazım. Bir laf söylenecekse söyle, içinde kalmasın. Çünkü sustukça tepene binerler sevgili dostum. Ben bunu çok iyi bir şekilde öğrendim. Ben de susmadım. Çok güzel cevaplarını verdim. O yüzden ne oldu hayatımda? Daha güzel ilerledi. Çünkü hayatımda toksik ilişki sunan insanları hayatımdan çıkarmış oldum. İşte sen de bu şekilde davranırsan hayatındaki toksik ilişki içerisinde olan kişilere, seni manipüle etmeye çalışan insanları hayatından çıkararak yoluna onlarsız da olabileceğini gösterebilirsin. İşte sen de bu adımı atabilir, cesaretlenebilirsin. Yeter ki deli cesaretinde olmamak lazım. Siz doğru olanı bulacaksınız. Sizin yolunuz güzel. O yolda güzel bir şekilde ilerleyeceğinize güveniyor ve inanıyorum. Evet sevgili dostlarım, bugün sizler için bir açılım sunmuş oldum. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyorum. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.